Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ben zaman zaman profesyonel işlemler de gösteriyorum. Şu an ben aşk ritüeli yapıyorum. Uzun zamandır sevdiğiniz kişiden haber alamıyorsanız ya da uzun zamandır sevdiğin kişi ile mesela görüşmüyorsan ya da senden bir iletişime çıkmıyorsa ya da ne bileyim konuşuyor örneğin ama seni umursamıyor sevdiğin kişi, öyle bir durumda olanlar için mesela bu profesyonel işlem. Rana Hanım bunu nasıl yapabilirim filan deyip soranlar kesinlikle denemeyin. Çünkü burada gördüğünüz gibi yumurtalar var, pelin otu var. Belli bir sayısı olacak. Şurada gördüğünüz gibi sayısı aynı oluyor yumurta sayısı ile mum. Mum burada önemli olan renk önemli burada. Çünkü bazı işlemlerde altarımızın rengi, işlemlerde mesela kullanılan mumun rengi önemli. Çünkü ritüel ne demek? Bilinçaltı bilerek bir şeyleri bir şeylere benzetip yapmamız gereken işlemler. Şimdi şu an aşk işlemi ya da işte aşk ritüeli ya da uzun zamandır haber alamayan işte danışanım sevdiği kişiden ya da eşinden diyelim işte haber alsın diye ya da neredeyse artık ortaya çıksın, kendini belli etsin, nerede olduğu belli olsun diye işte işlem yapılıyor. Gördüğünüz gibi onlara ait bazı şeyler var burada ve inanın bu işlem nasıl söyleyeyim, pardon, şurada mesela şu pelin otu yakılarak yapılması gerekiyor ve pelin otunu biliyorsunuz ya da bilmeyenler işlem yapılırken insanı tamamen boğuyor ya da nefessiz kalıyorsun ya da nefes alamıyorsun, nefes almakta zorlanıyorsun. İşte anlamı ne olduğunu da burada yaptığım işin <laughs> anlamış oluyorsunuz. Danışanım için hakkında hayırlısı. Rana Hanım işlem yaptırmak istiyorum. Bir an önce bana yardımcı ol. Hemen mesela iş yapmamız gerekiyor diyenlerin dikkatine. Şu telefon numaralar dışında Rana yazılan yerlerde ya da ne bileyim başka telefon numaralara iletişim kurup sonra Rana Hanım sen değil miydin diye yazmayın lütfen. Ben hemen sizin istediğiniz gün istediğiniz dakikada bakım yaparak hemen mesela bakım yapmadan işlem yapamıyorum. Önce bakımınız yapılacak, ondan sonra da işlemler eğer el veriyorsa tabii ki de yapılacak. Gördüğünüz gibi bu aşk ritüeli, siz biliyorsunuz mesela ben hep aşk ritüellerinde kırmızı mumlarla yapıyorum ama bazı şeylerde de işte bu şekil değişik mumlar, değişik malzemelerle yapılabiliyor. Mesela pelin otu ile sadece negatiften arınma değil, aşk ritüeli de yapabiliriz. Ama pelin otunun içine başka bir bazı şeyler, bitkiler ya da Daha değişik şeyler de katılarak ondan sonra şurada yakılması gerekiyor. Tabii ki andız kökü ben hep işlemlerimde kullanıyorum. Diyeceğim bu kadar. İşte kaç çeşit aşk ritüeli var ya da sen ne tür işlem yapıyorsun diyenlerin dikkatine ben bu şekilde işlem yapıyorum. Beni yeni tanıyanlar ya da ilk defa keşfettim diyenlerin dikkatine sizden ricam dikkat ederek şu telefon numaralardan ilerleyerek sabırlı olarak iletişim kurun benimle. Bu gösterdiğim işlem profesyonel işlem. Nasıl yapabilirim deyip yazanlar ya da yazmak isteyenlerin dikkatine ev şartlarında yapamazsınız. Çünkü öncesinin daveti, sonrasından da davetten sonra tekrar bazı şeyler de yapılıyor ya da bir çeşit şeyi görüyorsunuz, birçoğunu da göremiyorsunuz burada. Her şeyi gösteremiyorum. Kullandığım malzemeler ya da daha devamında ne yapılacak ama çok etkisi kuvvetli ve mesela tek bir kerecik ritüelin sözlerini tekrarlayıp bitmiyor. 41 defa tekrarlanması gerekiyor ve bu yaklaşık her bir keresi mesela 3 sayfa düşünün ve 3 sayfa şeyi 41 kere tekrarlamak için bir zaman lazım. O yüzden telefon açıyorum ya da yazıyorum, neden cevap veremiyorsun diyenler, ben bu şekil çalıştığım için aynı anda cevap veremiyorum. Yazdınız, bekleyeceksiniz. Bakım gününüz bekleyeceksiniz lütfen ya da asistan Sevil Hanım'la iletişim kurun. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.